Kolay gelsin Mustafa Bey. Evet arkadaşlar. Polyester düğmeyi vernik atıyoruz. Atılmış hali böyle. Bu da atılmış hali. Sedef düğme boyanır yapıyoruz. Evet. Mesela nerede bu? Mesela şu. Bu boyanır sedef. Normal kabuk sedefi boyanır hale getiriyoruz. Boyanmış halini göstereceğim size şimdi. Boyanmış hali de bu. Biz bunu vernik atıyoruz ve boyanıyor. Sonra manşet düğmesi. Manşet kolları takılıyor. Şimdi bunun imalatını yapıyoruz. Düğme sizden, sarması bizden. Bu halde sarıyoruz. Sonra bu iplikleri de kesiyoruz.